aşikar. AK Parti'de bir süredir zaten devam eden trendin bir bir kademe daha ilerisi. Nedir o? Cumhurbaşkanı Erdoğan tamamen partiye hakim olmuş oluyor. Ee, bu hakimiyet aynı zamanda da şu anlama geliyor veya aynı sırada gerçekleşen bir e, bir süreç. Partide ılımlı olarak bilinen isimler de çoğu en azından tasfiye olmuş durumda. Kim bunlar? Bülent Arınç, Ali Babacan, Mehmet Şimşek, Sadullah Ergin, Osman Can yani daha liberal görüşleri olan veya bazı konularda daha işte vicdanlı tutum yapan ya biz de hatalar yapıyor olabiliriz diyen yani veya partinin kuruluş ilkelerine çok gönderme yapan isimler de giderek ortadan kayboluyor. daha sert bir benim görüşüme göre daha sert bir tutumu savunan isimler daha çok ön plana çıkıyor. Peki ama e, tam da senin söylediğine aykırı olacak fabrika ayarlarına dönmek özel dönüş olarak tarif edildi bir kongre. Sen de diyorsun ki tam tersi. Ben öyle bir şey görmedim. Yani öyle bir söylem var. Olsa da çok seviniriz. Yani AK Parti ilk döneminin ak, ak, e, tekrar ruhuna, psikolojisine, ideolojisine, söylemine dönse çok iyi olur. Belki da Sayın Davutoğlu'nun böyle bir niyeti de olabilir. Hatta belki o niyetle bir liste hazırladığı da söyleniyor. Fakat ortaya çıkan tablo bence kuruluş e, ayarları, kuruluş ilkelerinden giderek daha uzaklaşan bir tablo. Peki bu nereye götürüyor bu partiyi? Yani iyi i̇yi bir yere götürmez. Türkiye'yi de iyi bir yere götürmez. AK Parti'yi de iyi bir yere götürmez. Şimdi ben şöyle görüyorum. AK Parti'nin her dönemi bir öncekinden daha kötü oldu. En iyi dönem bence ilk dönemiydi. Hani Türkiye'ye kat, katkıları açısından. İkinci dönem biraz türbülanslıydı ama yine AK Parti kucaklayıcı, birleştirici partiydi. Hatta 2011'de iyi bir seçim şarkısı var. işte, biz bir kilimin desenleriyiz falan. Bugün AK Parti artık toplumun %60'ını şer ekseni olarak tanımlayacak bir siyasi söyleme geldi. Ee, AK Parti hakikatin temsilcisi, çok kutsal bir davanın taşıyıcısı. Karşısında vatan hainleri var. Ee, i̇hanet şebekeleri, karanlık odaklar, iç ve dış düşmanlar var. Yani bu tam da eski Türkiye'ydi işte. İstemediğimiz şey buydu. Şimdi bu üçüncü dönemde oturdu bu söylem. Allah korusun dördüncü dönemde nereye gider bilmiyorum. Ama daha iyiye gideceğini ben sezinlemiyorum şu anda. Peki bu bağlamda sana göre... Şimdi 7 Haziran'daki seçimden ardından koalisyona falan gidilmemesinin şeyi bir şekilde terapi edilebileceği düşüncesi ve evet. erken ya da tekrar seçimi evet. Cumhurbaşkanı götürüyor. E, o zaman ne olacak? Seçimden nasıl bir sonuç çıkacak? Şimdi ben 1 Kasım'da bir öngörde bulunmuyorum yani biz araştırmacı değilim. Fakat 1 Kasım'da ben e, aşağı yukarı 7 Haziran'daki gibi bir sonuç çıkacağını tahmin ediyorum. Umuyorum da öyle olmasını. Çünkü bence bu içine girdiğim siyasi girdaptan ancak biraz bu çatışma havasını yerine biraz uzlaşı havasıyla çıkabiliriz. O da bir AK Parti CHP koalisyonu olur en ideali. niye olmadığını da az çok bu konuda bir izleme sahibi. Biz parti içinde bunun olmasını isteyenler vardı ama hayır olmasın diyenler vardı. Onlar da Sayın Cumhurbaşkanı ile aynı görüşü paylaşanlar genelde. En azından böyle bir algı var toplumda. Bence 1 Kasım'da eğer yine AK Parti çoğunluk elde edemezse meclis çoğunluğunu AK Parti'nin vizyonu ve söylemiyle gerçeklik arasında iyice bir makas açılmış olacak. O söylem ve vizyon ne? 2073'e kadar Türkiye'yi tek başına yönetme vizyonu. 73 dediler en son ona dikkat etin. Evet, edin evet. kafiyeli olsun diye. 2071 vardı ama en son 2023, 53 ve 73 vizyonumuz diye bir şey duydum. Üçler arka arkaya gelsin diye belki. 2071 de olabilir. Hani bayağı iddialı bir vizyon tabii bu değil mi? Yani bu sadece ya biz ülkeyi yönetiyoruz bir hükümet olarak değil artık bir rejim. Yani böyle bir bütün yıla damgasını vuracak bir Türkiye'nin yeniden tanımlanması hareketi ki ben bunu totaliter ve şey buluyorum, endişe verici buluyorum. Bunu söyleyeyim yani içeriğini konuşuruz. Şimdi böyle bir vizyon var ve bir taraftan bakıyorsunuz o yetmiyor bir türlü. E o zaman yani makas açılmış olacak. Şimdi makas zaten açıldı 7 Haziran'da. Yani o olağanüstü kendini kutsayan söylemle seçim sonuçları uymadı. AK Partiler şöyle düşünüyorlar. Ya seçmen bir hata yaptı. Bize biraz uyarı yapmak istedi ama eli ağır. işte ayarı tutturamadı diye düşünüyorlar. Böyle bir hüsnü bulunuyorlar kendi bakış açılarına. Ama aynı sonuç tekrarlanırsa o zaman ya belki biraz makuliyet zemini tekrar güçlenebilir. Yani daha diyalog yanlısı bir damar ortaya çıkabilir. Ya da yani tam tersine tahmin etmediğimiz ölçüde daha fazla siyasi gerilim ortaya çıkabilir diye. Yani belki bir daha seçim denebilir. Bilmiyorum ne olacağını. Hani o <laughs> Ön görmek mümkün değil. Gerçekten ön görmek mümkün değil ama ya AK Parti e, toplum ne diyor hakikaten? Bu toplumun bizden talebi nedir? Toplum derken de kendi seçmeni değil sadece geniş kesimler. Bu toplumsal taleplere kulak verelim ki AK Parti buydu ilk başta. Ya buna döner ya da biz yolumuzu çizdik. Bu hak davadır. kutsul kutlu yürüyüştür. Bir milim sapmayız. Zaten sapmamızı isteyen herkes de haindir söylemeli. Siz, <laughs> evet. siz de işin tabii yani. Peki burada e, 7 Haziran'ın yapılan değerlendirmelerin hemen hemen hepsinin ortak noktalarından birisi Kürt seçmenin ciddi bir şekilde AK Parti'den uzaklaştığı ve HDP'ye yöneldiği yolunda bir e, evet. genel bir değerli herhalde sen de evet evet bu yani gözüküyor. çok Peki e, onun ardından çok ciddi bir çatışma ortamı yeniden başladı vesaire oldu falan. Bu yaşanan süreçte Kürt seçmenin bu tercihinin değişmesi söz konusu olabilir mi? Ya da hatta daha da kimileri diyor ki HDP bu sonradan yaşanan şeylerle HDP daha da oyunu arttırabilir diyenler de var. Sen nasıl görüyorsun? Yine ben yani kamuoyu araştırmacısı değilim sonuçta. Ben de yani izleyip bir kanaat edinmeye çalışıyorum, verilere bakıyorum. Kürt seçmenden ben Kürt seçmenin HDP'ye verdiğim ama pişman oldum diye büyük bir Kürt kitlesinin düşündüğünü zannetmiyorum. Bence HDP Kürt oylarını belli ölçüde konsolide etti. Şimdi bu çatışma süreci tabii ki gerilimi arttırdı ve bundan da mutlaka memnun değildir tabii ki Güneydoğu'da yaşayanlar bilhassa Kürt vatandaşlar diğerleri gibi memnun değildir. Fakat bunda kimi suçlu buluyorlar? İşte kimisi HDP'yi PKK tarafını suçlu buluyor. Kimisi de hükümeti AK Parti'yi, iktidarı, sarayı suçlu buluyor. Ben o kanaatin orada güçlü olduğunu ve kolay kolay döneceğini düşünmüyorum. HDP bana sorarsan belki biraz beyaz Türk oyu kaybedebilir. Çünkü öyle bir kavram var. Bir Kürtler bir de AK Parti ya da Erdoğan'ın işte başkanlık sistemine gitmesinden endişe eden, aman bunlar barajı açsın diye oy veren, aslında CHP'ye vermesi daha muhtemel olan bir kesim. Belki onlar CHP'ye geri dönebilirler ama onun da HDP'yi barajın altına itecek bir oranda olduğu kanaatinde değilim. Dolayısıyla bence HDP yine barajı aşacaktır. burada belki denklemi biraz farklılaştıran Saadet Partisi ile AK Parti arasında bir seçim ittifakı olacak mı soru işareti var. O %2'lik bir tabi katkı sağlayabilir. Hani çok büyük rakam değil %2 ama yani zaten çok küçük burada marjları konuşuyoruz 276'yı bulması için. Onun üzerine biraz da belki MHP'ye oy vermiş ama MHP'nin performansından memnun olmayan biraz merkez sağ ya da klasik sağ seçmen varsa biraz da ya ülke istikrarlıydı, niye istikrarsızlık çıktı diye düşünen bir seçmen varsa AK Parti'nin oylarına belli bir artış ben bekliyorum. Ufak bir artış bekliyorum ama bunun 276'yı bulmayacak olması bence daha muhtemel. Yani Yine oyları de. artar ama tek başına iktidar... Yine de yetmeyecek kanısındayım yani. Peki çatışma noktasına gelirsek, demin Kürtleri değerlendirirken kimisi şöyle bakıyor, kimisi böyle bakıyor diyor. Sence kim burada sorumlu? Esas sorumluluk kimde ya da her iki tarafta da mı? Her iki tarafta da var bence. Şimdi şunu söyleyeyim. Bizi izleyenlerin bir kısmı canım bu suçlu tabii ki. Bu suçlu tabii ki o diyordu. Çünkü Türkiye çok kutuplaşmış durumda. Bir şöyle bir teori var. Bu savaşı Erdoğan sadece 400 vekil almak için çıkardı. Hani işte son günlerin popüler. Ben buna katılmıyorum açıkça söyleyeyim. Çünkü Erdoğan PKK'yı kontrol etmiyor. PKK da kendi başına bir siyasi aktör, kendince bir takım değerlendirmeler yapıyor, kendi eylem planını yapıyor, kendi hareketlerini yapıyor ve bu barış sürecinin çökmesinde bana sorarsanız bir iktidarın vebali var, belki daha büyük PKK'nın vebali var. İktidarın vebali ne? O şu, ee, barış sürecini bir türlü ciddiye almamak, işte şehit cenazeleri gelmiyordan ibaret tutmak, bu konuda ciddi bir çalışma yapmamak dahası barış sürecinin sürmesini biraz da başkanlık sistemine verilen desteğe bağlamak. Yani bunu da Sayın Yalçın Akdoğan'ın çok şaşırtıcı hani deklar, beyanından öğrendik. Yani Selahattin Demirtaş sizi başkan yaptırmayacağız demesi süreci bitiren bir provokasyon olmuş. Bu ne demek? Süreçten sadece kan akmasını beklemiyorduk. Aynı zamanda başkanlığa bir destek bekliyorduk anlamına gelir. Şimdi bu orada bir problem olduğunu gösteriyor. Zaten nitekim e, Sayın Erdoğan'ın dilinin de bu konuda son dönemde değiştiğini biliyoruz. Yani barış sürecinden istediği siyasi faydayı belki alamamış olabilir iktidar ve bu onu gönülsüzleştirmiş olabilir. Bu ciddi bir vebaldir. Ama öbür taraftan da PKK süreci hiçbir zaman için hakikaten kalıcı olarak bir silahları bırakalım da bir siyasi harekete dönüşelim diye bence karar vermedi. Öcalan'ın bu yöndeki müsbet söylemlerine rağmen silahı bir tarafta tuttu, hazırlık da yaptı belki. E, Suriye'deki gelişmeler bölgedeki konjonktür, hükümetin e, belki ileri gitmemesinin getirdiği yılgınlıkla beraber PKK'da bir noktada tekrar silahlı eylemlere başladı. Yani e, karşılıklı bir başarısızlık hikayesi var burada. Eğer süreç niye çöktü diyorsak bence iki tarafa da sorumluluğu dağıtmak lazım. Bir e, şimdi ama bu 90'lı yılları yaşadık hep bu 90'lı yıllar göndermesi yapılıyor. Bu sefer ama esas olarak şehirlerde yaşanıyor. Mesela evet. bir Cizre'de günlerce sokağa çıkmaya sahip Şimdi sen liberal bir şey olarak, yazar çizer olarak, entelektüel olarak bir liberal bir demokraside böyle bir şey mümkün olabilir mi Mustafa? Olamaz. Yani bu şekilde bir sokağa çıkma yasağı olamaz. Yani bütün siz kenti kapatıyorsunuz ve eve kapattığınız insanların çocuğu ölüyor, gömemiyor ilaca şuna buna ulaşım yemeğe yani en zor tamam fırınlar çalıştı dağıtıldı falan deniyor ama bu olağanüstü bir durumdur. Fakat şunu da söyleyelim PKK'nın ortaya çıktığı kendisiyle ortaya çıktığı iddia da çok olağanüstü bir iddia. Yani ben bu şehrin burasını ben özel bölge ilan ettim ve burada silahlı bir hakimiyet kurdum diyor. Şimdi bu da olacak bir şey değil. Dolayısıyla hükümet bu konuda biraz zor durumda ben onu anlıyorum yani kolay bir şey değil. Şunu da söyleyeyim 90'lara dönüyor muyuz söylemi yapılıyor. İktidar hep diyor ki hayır hayır dönmüyoruz biz ne öyle yani faili meçhuller falan dönemi yok. Amenna fakat tam da senin dediğin gibi 90'lardan daha farklı bir dinamikte var. Bu bir etnik çatışma sinyalleri de vermeye başladı. Bir şehirlerde hakimiyet iddiası var PKK'nın. İki e, ne yazık ki işte Güneydoğu'da olan bir olay Bolu'da başka yerde işçilere saldıranlar şunlar bunlar falan gibi. Yani e, devlet evet eskisi köy boşaltan Faili meçhul yapan devlet olmayabilir, amenna bunu da teslim edelim. Ee, ama bu sefer yeni bir realite var ve bu yeni realiteye nasıl adapte oluyor, bu yeni realiteyi nasıl çözecek bilmiyorum bunu yani. Ve en büyük sorun burada şu ki zaten Kürt sorunu Türkiye'nin tartışmasız en büyük sorunu. Başka hiçbir sorun bunun gibi silahlı bir sorun değil. Bu kadar arkasında 40 bin hayat söndürmüş bir sorun değil. Ee, ve bu birkaç yılda çözümü de yok bunun. Yani silahsızlandırılırsa ne ala ama bu bir etnik mesele olarak devam edecek. Bu, bunu çözmek için zaten olağanüstü bir siyasi özen, iyi niyet, gayret, akıl falan lazım. Bu arada bununla meşgul olan iktidar aynı zamanda yedi düvele, yedi ülkenin her tarafına, bütün muhalif medyaya, işte kimse karşısında onlara yaylım ateşinde bulunuyor. Dolayısıyla o sorunu çözebilecek aklı selimden yoksun bir iktidar tablosu da gözüküyor ortada. Bu da bu da büyük bir problem yani karşımızda. O zaman işin şeyi katmanlanıyor. Son olarak bu demin bahsettiğin kentlerde batıda olan saldırılar vesaire bunları söyledin. Bir ara bir, bir gün iki gün üst üste çok yoğun saldırılar oldu HDP'ye falan. Sonra sanki birazcık e, azaldı gibi. Ben açıkçası bunların kendiliğinden spontane bir şey olduğunu düşünmüyorum. Organize olduğunu düşünüyorum. Hı hı. Katılır mısın? Emin değilim. Yani HDP'ye yönelik seçim sürecinde de saldırılar oldu. Bombalama oldu zaten iki tane önce. Seçim öncesinde daha sonra Suruç. Son dönemlerde HDP'ye saldırılar. Valla ben bunlar tek bir adresten geliyor diyemem çünkü bence bunların içinde MHP ya da ülkücü bir taban var. MHP bunu teşvik ediyor demiyorum ama kendisini belki ülkücü olarak tanımlayan milliyetçi belki Büyük Birlik Partisine yakın ama Türk milliyetçisi olarak tanımlayan bir kere bir kesim var. Bu AK Parti tarafından kontrol edilen bir şey değil. AK Parti tabanı tabii ki var burada. Ama onlar bana sorarsanız AK Parti tabanının burada yaptığı ya da AK Parti'nin en enerjik gençlerinin yaptığı buradaki sorun PKK'ya kızıp bir de gidip hürriyeti basmak falan. Yani çünkü hükümet PKK'yla uğraşıyor bir de PKK sopasıyla başka kim varsa onu dövme ve onu yıldırma ve tehdit etme söylemi de var karşımızda. Karmaşık bir tablo var. Yani ben burada bu yaşadığımız sürecin tek bir odak tarafından böyle bir satranç tahtası gibi kontrol edildiğini düşünmüyorum. Böyle yani düşünüyor Parti, AK Parti. Eğer satranç tahtasında düşünüyor olabilirler ama satrancı pek bilmiyorlar. Satrancı <laughs> bilmiyorlar ya da çok aktör var. Yani milliyetçi gençlik de bir aktör. Bunu AK Parti kontrol etmiyor. AK Parti'nin kendi tabanı var. Ulusalcılar diye bir Türkiye'de şey var. Şimdi Türkiye'de şehit cenazesi geldiğinde e, Kürt dükkanlarına saldıran hakikaten faşizm bu. Yani ırkçılık kabul edilir bir şey değil. E, Sağ ya yakıp yıkan insanlar Zannetmiyorum ki illa bir yerden talimat gelsin falan. Bu Türkiye'de böyle bir galeyan refleksi zaten ne yazık ki var. Yani bu biraz toplumsal bir sorun. Ve bu şu partiden bu partiden farklı tabanlardan geliyor olabilir. Bunların hepsinin ben iktidara memnun ettiğini de zannetmiyorum. Fakat şu da çok aşikar ki bugün iktidar PKK terörüyle mücadele konsepti altında. Aynı zamanda hoşuna gitmeyen medya kuruluşlarını da terörist ilan etmek gibi bir yönteme giderek... Başka bir ajanda da yürütüyor, kendi ajandasında yürütüyor. Bunun içinde HDP'nin şeytanlaştırılması ve öcüleştirilmesi de var. Oysa ki bence biraz HDP bazı noktalarda hayal kırıklığı olsa bile iki ateş arasında kalmış durumda ve PKK da aslında HDP'nin önünü kesiyor olabilir. Yani bunu bu da bir başka tez. Bir soru izleyicilerden. Az soru mu geldi yoksa çatışmaların başlaması niye MHP'nin değil de AKP'nin oylarını arttırıyor diye bir soru. Ben zaten çatışmaların başlaması AKP'nin oylarını illa arttırıyordur diye bir iddiada bulunmadım. Ee, şöyle bir ama hissiyat olabilir toplumun bazı kesimlerinde. Ülke kötüye gidiyor. Bunun içinde çatışmaların başlaması da var, doların yükselmesi de var, ekonominin teklemesi de var. Ee, i̇şte bir e, sağlam bir hükümete ihtiyacımız var. Bak ortalık karıştı, ee, başta sağlam bir yönetici olsaydı, düzgün bir hükümet olsaydı bu olmazdı hissiyatı AK Parti'ye yarayabilir. Bunun AK Parti'ye yarıyor olması AK Parti'nin bu sürecin her şeyini yönettiği falan anlamına gelmiyor. Her şeyin onun ürettiği anlamına da gelmiyor. Ama AK Parti'nin bunu bu yönde bir argüman olarak kullandığını da görüyoruz. 400 milletvekili söyleyeyim. Bir soru daha demin bunu kısmen söyledin ama tekrar üzerinden geçelim. Gerçekten en önemli sorulardan birisi bu. 1 Kasım'da aynı tablo çıkar dediniz. Peki seçimden sonra ne bekliyorsunuz? Yani demin bir bahsetti bir daha seçim. Te seçimden sonra tahminim ve ümidim evet artık koalisyon yapalım demesi AK Parti'nin olmuyor. Yani zorlamayalım arkadaşlar denmesi. Tabi orada koalisyonda MHP mi CHP mi sorusu tekrar ortaya çıkacaktır. Ben CHP'yi dilerim ve umarım. Çünkü CHP AK Parti ile aşılandığında hani bence bir daha olumlu bir hava estirebilir toplumda. Fakat MHP ile AK Parti'nin koalisyon yapması ki yani Sayın Bahçeli bu kapıyı hep kapattı ama bilmiyoruz 1 Kasım'dan sonra ne olur. O da giderek kürt meselesine daha çok şahinleşen bir iktidar görüntüsü verebilir. Yani o koalisyon nasıl bir sinerji meydana getirir? O CHP sinerjisini ben tercih ederim ona. Ha ne olur ama ha diyelim e, hani yükseklerden gelen bir ses dedi ki yine olmadı olabilir mi? Vallahi olabilir ama ben yine de AK Parti'nin eğer bu seçimde bir e, tekrar oyalamazsa 276 sandalyelik. Bir koalisyon kurması ihtimali biraz daha muhtemel Cengi görüyorum. seçim yapılmayabilir teorilerine katılıyor musun? Onu yani katı yapılmayabilir ama ben yapılmasını daha muhtemel görüyorum. Ve e, bence AK Parti seçimden kaçmıyor sadece seçime olağanüstü derecede asılıyor. Ve bir de bir özgüven var. Zaten 2073'e kadar gidecek kutlu bir dava bu. Yani muhakkak düzelir gibi bir belki özgüven de var burada. Bir e, yorum var onu da bir aktaralım. Arınç'ın ve Mehmet Şimşek'in Beşir Atalay'da aslında yaptı kısmen. Eleştirel açıklamaları peş peşe geldi. AKP'nin olası bir başarısızlığında parti içinde bir değişim dalgasına yol açabilir diye bir izleyicimiz görüş belirtmiş. Şimdi var bu hani son yıllarda hep duyduğumuz AK Parti'de durumdan rahatsız olanlar. Şimdi bunlar var. Ben bunu de tanıyorum bu insanları. Konuşuyoruz. Hani AK Parti dünyasında tanıdığımız pek çok insan var. Yani parti içinde veya medyada hani AK Parti yakın medyada. Yani bu işler kötü bir noktaya geldi diyenler var. Ve o, ama onlar bir türlü çıkıp da e, bunu deklare edip bunun üzerinden bir siyasi hareket başlatmıyorlar. Mesela AK Parti nasıl ortaya çıktı? E, Saadet Partisi içinden, pardon Saadet diyorum Refah geleneğinden fazilete dönüşmüştü. Bir yenilikçiler hareketi çıktı. Açıkçası dediler ki biz yani böyle bir yol çizmek istiyoruz ve kongreye girdi Sayın Abdullah Gül. E, Recai Kutan'ı yendi ve AK Parti'yi oluşturacak olan kapı aslında orada orada açılmış oldu. Bunu yapacak bir henüz şey yok ortada. E, aktör veya aktörler grubu yok. Belki de bu yaşadığımız bu bin musibet en sonunda bir yerde bir nasihat üretir ve birileri çıkarak hakikaten bunu yapar. O isimin belki Sayın Abdullah Gül olmasını e, öngörenler var ve olabileceğini tahmin edenler var. AK Parti'nin e, yine diğer yani böyle akil eski ağır abi, e, yani ağırlığı olan isimlerden bir kadro oluşabileceğini söyleyenler var. Arada bence böyle bir şey olsa iyi olur. Ama bunu yapabilecekleri bir siyasi zemin henüz an oluşmadı anladığım kadarıyla. Mesele yok mu? Ee, 1 Haziran'da seçimde yenilgi tattı AKP. Çok büyük bir yenilgi. 9 puan kaybetti dört içinde. İktidarı kaybetti ilk tabağa. Tek başına iktidarı. Şimdi bir Kasım'da bir daha başarısızlık gelirse bunun ardından toparlanmak yani şu ya da bu şekilde Gül ya da başkası ya da baş... biraz geç olmayacak. Yani e, ee, bir Kasım'ın şimdi onu görüyoruz birçokları hadi bir Kasım'da olsun yine başarısızlık olacak ve ondan sonra çıkarız diyorlar ama o zaman geride kurtaracak çok daha az şey kal, kalmış olmaz Kalacak ama zaten e, başka türlü de mümkün değil. Şunu unutmayalım yani Erbakan iktidardayken çıkmadı yenilikçiler. Erbakan iktidardan düştükten sonra ortaya çıktı. Şu anda muazzam güçlü bir iktidar var. Türkiye'nin yani tek parti döneminden beri görmediği bir muazzam güçlü iktidar var. Şimdi bunun içinde bir yenilikçi hareket çık çıkardığınızda size hain denecek, paralelcilerin adamı denecek, İngilizlerin, Amerikalıların, Siyonistlerin ajanı denecek, hepsi denecek ve bunu diyecek olağanüstü bir propaganda mekanizması var. Ee, belki kapınıza dayanacak ateşli gençler var, bilmem ne var falan. Yani böyle bir şeyin ortamı içinde zaten hakikaten başarı e, e, grafiğinin düştüğünün Herkes tarafından görülmesiyle belki bir yenilikçi hareket ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Evet Mustafa çok teşekkürler. Ben Mustafa teşekkür Akyol'la ile bugün görüştük. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.